Bakan Selçuk, kabine toplantısının ardından sosyal medya hesabından okullarda uygulanacak yüz yüze eğitim takvimini açıkladı. Selçuk, yarın itibarıyla ilkokul öğrencilerimiz, yedi Haziran Pazartesi'den itibaren ise ortaokul ve lise öğrencilerimiz için haftada iki gün yüz yüze eğitime başlıyoruz bilgisini paylaştı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada ise, ülke genelinde Covid on dokuz salgın tedbirleri çerçevesindeki kademeli normalleşme kapsamında, yarından itibaren tüm ilkokullarda ve okul bünyesindeki ana sınıflarında haftada iki gün yüz yüze eğitime başlanacağı bildirildi. Yani kısacası, iki Haziran'dan itibaren ilkokullarda yüz yüze eğitim başlayacaktır. Ortaokul ve liseler ise yedi Haziran'dan itibaren yüz yüze eğitime başlayacak.
Değerli basın mensupları, ekranları başında bizi izleyen aziz milletim. Şimdi Haziran ayına ilişkin kademeli normalleşme takvimini sizlerle paylaşmak istiyorum. Haziran ayı boyunca sokağa çıkma sınırlamaları hafta içi ve cumartesi günü akşam yirmi iki ile sabah beş saatleri arasında uygulanmaya devam edecektir. Bu sınırlama hafta sonu ise cumartesi yirmi iki ile pazartesi sabahı beş arasında, yani pazar gününün tamamını da kapsayacak şekilde uygulanacaktır. Temmuz ayında bu kısıtlama süreleri ve günleri vaka ve vefat sayılarındaki değişime, aşılamada kat edilen mesafeye göre yeniden belirlenecektir. Restoran, lokanta, kafeterya, pastane gibi yeme içme yerleri sabah yedi ile akşam yirmi bir saatleri arasında belirlenen kurallara göre masaya servis yapılabilecek, saat yirmi dörde kadar da paket servisini sürdürebilecektir. Bu mekanlarda sokağa çıkma kısıtlaması olan pazar günü ise sadece paket servis hizmeti verilmeye devam edecektir. Yaklaşık bir buçuk aydır faaliyetlerine ara vermiş olan kahvehane, kafe, çay bahçesi, halı saha, spor salonu, lunapark gibi işletmeler belirlenen kurallar çerçevesinde pazar günü hariç sabah yedi ile akşam yirmi bir saatleri arasında yarından itibaren çalışabilecektir. Diğer işyerlerinin pazar günü haricinde belirlenen saatlerde ve belirlenen şartlarda faaliyetlerini yürütebilmeleriyle ilgili uygulama sürecektir. Açık ve kapalı alanlardaki nikahlar ve nikah şeklindeki düğün törenleri belirlenen şartlara uygun şekilde bir Haziran'dan itibaren başlayabilecektir.
Üniversiteler iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı akademik takvimi on üç Eylül itibariyle başlayacak şekilde yürütülecektir. Spor kulüpleri genel kurullarının Haziran'ın ilk gününden itibaren, diğer kuruluşlar da Haziran'ın ikinci yarısından itibaren gerçekleştirilebilecektir. Kamu kurumlarındaki esnek mesai uygulaması yeni bir düzenlemeye kadar devam edecektir. Detayları İçişleri Bakanlığımızca yayınlanacak genelgede yer alan bu yeni kademeli normalleşme adımlarının ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum.